Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu küçük tabletimden ilk videom. O yüzden size yine adımı söylemek istiyorum. Daha çok aletinizden çektim video. Adım Alya. Birinci <laughs> sınıfa gidiyorum. Neden söylediğimi bilmiyorum tabii ki. Ve bir dal soyadım. Alya bir dal. Ee, bundan sonra oyun oynayarak video çekeceğim. Kesin eminim. Ama sabah rutinde çekebilirim. Bilmiyorum. Annemle yemek yaparken de çekebilirim. Bilmiyorum, değil mi anne?
Hı hı.
Ben şu an mutfaktayım gördüğünüz gibi. Çünkü annemle kadayıf tatlısı yapıyoruz ve kadayıf tatlımın şeyi olan kadar yağısı, tereyağısı muz yiyorum. Evet. Zamanı böyle geçiyor. Sonra ödevlerimi yapacağım. Öyle.